Göktuğ Cüneyt Efendi nasıl yürüyor annem?
Anne! Anne çok şiddet uyguluyor bize. Anne!
Yalnız ben
Ulan nasıl kardeşlik bu? Hani paylaşmak gerekiyordu?
Sen bilemiyorsun. İn Göktuğ göstersin sana.
Zıplayan bir tane Oğuzhan yaşıyor.
kanguru mu doğurdur anne?
Ah! Ya Allah! Anne. Hepinize merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün ben neredeyim? Bu bu yumurtanın yanındayım. Bu benim bir tanecik kardeşim. Tek erkek kardeşim bu arada. <laughs> Başka erkek yok hepsi kız. Onu gel, onun yanına geldik. Onunla oyun oynayacağım. Biraz vakit geçireceğim ve ona yaptığı zulümleri izleteceğim. Hazırsanız geçelim oyun oynamaya. Bu ne bu? Bu ne? Sen ba- dede mi oldun sen? Bastonlu dede misin sen? Dede taklidi yap bakayım bana.
Hadi Cüneyt Efendi gibi yürü görsünler.
Allah! <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya. Bu, bu, bu da benim olsun mu? Benim olsun mu? Ne yapıyor bununla? Bak.
Cüneyt, Göktuğ Cüneyt Efendi nasıl yürüyor annem?
Bak. Anne.
Göktuğ Cüneyt Efendi gibi yürü oğlum bakalım.
Yavaş yavaş gözünü çıkarıyordu. Olsun kalk ortalıktan. Oğuzhan kalk. Anne çocuk şiddet uyguluyor bize. Anne.
Yalnız ben bunu çekemem bu halde. Sarı dolar yerim.
Ben sen, sen düzgün düzgün şeyi. Anne. Anne. Kaç Oğuz kalk. Oğuzhan geri çekil. Oğuz Göktuğ. Vururum bak. Vururum. Ay yaparım. Ay. <laughs> Hayır.
Oğuzkan, Oğuzkan topunu aldı o yüzden yapmıyor.
Oğluma vuracak. Oğluma vuracak. Oğlum. Anne. Anne. Burada en ufak evladın en büyük evladını dövüyor. Niye sessiz kalıyorsun?
Tek erkek olduğu için.
Görün arkadaşlar bakın burada hiyerarşi var burada bu evde. Gel. Senin kafanı gözünü patlatırım ha.
Göktuğ her şeyi kırıyor.
Aa ev, evini kırıyor. <laughs> Ay. Oğuzkan bırak şunun şeylerini bak şimdi annem kafanı gözüne bir tane vurur. Alalım şunu. Alalım bunlar tehlike arz ediyor. Şuraya altı sokuşturalım.
Yok et yok et. İmha edin.
Göktuğ. Göktuğ. Gel bak ben ne yapıyorum bak. Oh bu, bu çok güzel bir şeymiş.
Ne yapacak acaba?
Bu arabayı taşır değil mi? Taşır bence. Anne 58 kilo taşır bence. <laughs> Şöyle bineyim şöyle şöyle. Oturdum. Ha oturdum. Hın. Çocuk zamanı.
Göktuğ.
Şşş.
Gel.
Sen bu çocuğa çok harcama yapmışsın. Bir zaman böyle şeyler yoktu. Neden? Ben böyle bir şey bilmedim bak. Şuraya bak.
Göktuğ gel bak ne yapacağız.
Onu bilinmiyor zaten Rana.
Kayılıyor.
Ka- n- normalde o kaykay.
Ne
Şey,
Anne gel.
yapayım? Kayıyor mu ben de?
scooter böyle tek ayakla ilerleniyor onlar.
Göktuğ nana desene bir kere.
Tamam ben böyle binmeyi tercih ediyorum. Ben böyle tercih ediyorum.
Nana bir daha de bakayım.
Göktuğ bu benim olsun mu? Neden? Hadi benim olsun. Ama sen bir şey de vermiyorsun.
Trip atıyor.
Ulan nasıl kardeşlik bu? Hani paylaşmak gerekiyordu? Al sana şöyle bir tane.
Vuruyor.
Ha, bak biniyorum bak. Hın, hın, Beray beni çek.
Çekme yazısı gelebilir mi şuraya?
Sen bilemiyorsun. İn Göktuğ göstersin sana.
O sırada Göktuğ.
Arada zıplayan bir tane Oğuz Kağan geçiyor.
Kanguru mu doğurdur anne?
Hadi al.
Ee,
Hadi göster ablana.
Tamam bırak gitme al.
Sen bin annem görsün ablan hadi.
Araba gibi çocuk ya.
Hani nasıl biniyor?
Hayır öyle değil. Sen nasıl biniyorsun?
O ablasının tercih ettiği gibi tercih ediyor.
Çok güzel.
Allah!
Ay kuşum. Burada e, evet kaza oldu arkadaşlar. İki ölü bir yaralı.
Ben Göktuğ bu benim olsun mu? Bu, bu benim olsun mu?
Yerine gidiyorum.
Bu benim olsun mu? Ha? Bunu veriyor musun bana? Anlaştık. Hadi sen arkadaşlarım merhaba dedin mi? Hadi merhaba hadi. Söyle.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nana da bakayım yoktu bir kere.
bir kere bir kere Rana'm de duysunlar. Aşkım bir tane öpücük ver bana. Bana bir tane öpücük ver. Ablam de, ablam de.
Babam.
Oh! Muah! Öptük. <laughs> Göktuğ. Göktuğ. Hadi bu benim olsun peki. Bu benim olsun mu? Bu benim olsun ya. Benim olsun mu? Benim olsun mu?
Bunun pabucu dama atıldı.
Bineyim mi? Bineyim mi üstüne? Oğlum beni nasıl taşısın? Bu mu benim olsun? Bunu veriyor arkadaşlar. Bunu veriyor. Bunu vermiyor. Çünkü neden?
Atılmamış da bu.
Burada daha çok eğleniyor. Bununla eğlenmiyor çocuk o yüzden.
Buraya bakayım.
Peki bu benim olsun mu? Bu, bu. O benim olsun mu?
Kanguru Oskan geçti.
O benim olsun mu? Bu benim olsun mu? Bu benim olsun mu? Olsun mu benim? Bunu üstüne bineyim gezeyim mi? Hadi hadi ben bineyim azıcık. Hadi ben bineyim azıcık. Hadi ben bineyim ya. Neden? Resmen sarılıyor ya. Vermiyorum. Hadi ver bunu bana. Hadi azıcık ver.
Göktuğ zeki testi yapsak acaba ne çıkar?
Hadi ver azıcık ver. Azıcık ver. Ama sen hep böyle yapıyorsun.
Pardon zeka testi.
Küstüm.
Ağla bakayım bana belki öper.
Tamam ben senin ayakkabını giyiyorum. Ev ayakkabını giyiyorum hatta. Dur sahiplerim olacak. Dur ters giyiyormuşum. Şöyle giy. Hı. Bunu da giyeyim. Heh, bunlar benim oldu. Nasıl yakıştı mı?
Bakabilir miyiz?
<laughs> Bunlar benim oldu.
Annem iki yaşına döndü.
Benim iki değil oldu bu arada. Üç buçuk yaşında. Üç buçuk değil mi? Kaç? 2001'de değil, şey 2021'de değil mi?
Üç yaşına girecek.
Üçe mi girecek? Kardeşinin yaşını bilmeyen bir insan.
O sırada Göktuğ.
Göktuğ.
Ya ne oluyor buna bir şeye dönüşüyor ya.
Vış. Gel.
Allah. Allah. Terlik geldi. Kaç.
Göktuğ hadi gel oyun oynayalım azıcık. Gel hadi. Hadi merhaba yap bakayım. Aha atıyor bak.
Umarım elmas bu kadar.
Oscar çekil de bana atsın. Çekil bir dakika.
Annem atma
Ay. Gel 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 sana. Gel. Gel. Hadi oyun oynayalım. Göktuğ.
Annemin çabaları. Ya buna ne oluyor?
Miau.
Bir şeye dönüşüyor ya.
Miau. Allah. Hadi bana öpücük. Hadi bana öpücük ya. Göktuğ hadi bana öpücük.
Yardım edin, yardım edin.
Arkadaşlar şimdi Göktuğ'un bir zaafı var onu kullanacağım. Bakın şimdi buna asla dayanamaz ve gelip hemen beni öpecek sarılacak. <laughs> Göktuğ beni sevmiyor. Hemen sevgi gösterisi. Oo. Sen beni seviyor musun? Oo. Çok, bu kadar mı seviyorsun? Aman da bir kere. Ağzını yürü. <laughs> Göktuğ.
İbe.
Göktuğ buraya gelmezsen Tweety ölecek. Öldüreyim mi onu? Boğayım mı?
Yardım edin, yardım edin.
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Evet diyor bak. Öldüreyim mi onu? Öldüreyim mi? Yumruk atayım mı?
O sırada Tweety.
Vurayım. Hadi öldür sen öldür. Öldür. Oğlum kameraya şiddet uyguluyor. Allah.
Allah.
Fener çok oynatma. Allah kaç Oğuz kanka bana gözüm düşecek. Göktuğ. Ağlayacağım bak. Attım kendimi. Attım kendimi. Hadi scooter azıcık ben bineyim. Neden? Ama ağlarım bak.
Kaçıyor.
Hadi şapkanı gö- tak da görsün ablan.
Ee,
Bak yerde yerde.
ee, senin şapkan mı var?
Evet yerde şapkası var onun.
Hani şapkan nerede? Getir gel.
Tak oğlum şapkanı görsün.
Şapkası varmış bak. Hani nerede şapka?
Bunu.
Kesinlikle hiçbir malını paylaşmıyor çocuk ya.
Evde gülüyor.
Ne? Digli.
Bir tane vuracağım.
Malı çok kıymetli. Tek başına oynadığı için kıymetli.
Bırak. Oğuzhan bırak onu. Oğuzhan bırak onu.
Allah.
Feray sen bırak onu.
Yok kaldı.
Çaktırma. Hadi gel şimdi sen oynayacağız Göktuğ. Şap, Feray şapkasını ver ona. Oğuzhan şapkasını ver o Göktuğ. Oğuzhan Göktuğ şapkasını ver orada. Hadi gel Göktuğ.
Annem bir şeyleri çaba ararım diye düşünüyor.
Hazır mısın? Al.
Al. Yanında şimdi iş güvenliği artık akıllandım.
Allah büyük.
Bekle bekle dur bekle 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 bekle. Oğuzkan Göktuğ'un yerde şapkası var yerde. Oğlum yerde yerde.
Nerede?
Orada.
Bekleyin şimdi. Çünkü neden?
Kovboy.
Az önce gördünüz. Can güvenliğim yok.
Çocuğa gittiniz kovboy şapkasını aldınız.
Tam şapka Fötür şapka o. Kovboy.
Fütür değil fötör.
Mafya babası ya.
Fötür şapka. Ne dedim ben fötür şapka. Annem beni düzeltmeye çalışırken
Hadi.
Mafya şapkasına benziyor.
büyütüyor öyle. Hadi hazır mısın? Hangi yapacağız? Gel. İş güvenliği. Hani artık bana bana bir şey olmaz. Çocuğunun yandı. Gel buraya.
No, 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 no.
Oy!
No, no, no.
Kaç kaç kaç. Oğuzhan kaç.
No, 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 no.
Üstüme gelme.
No, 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 no.
Can güvenliğim yok.
No, no, no. No, no.
Ama hep sen vuruyorsun azıcık ben Vurdum.
Allah.
Al sana vurdum.
Ölüm tehlikesi attı.
Al vurdum. Al vurdum. Oğuzhan çekil. Oğuzhan çekil.
Sanki onlardan birisi bana saplanacakmış gibi hissediyorum ama hadi neyse.
Ama çekil.
Merhaba de oğlum şunlara bir.
Bak bir daha da bakayım Göktuğ.
Evet. Bundan sonra videolar... Aferin telefonu vurdum.
Göktuğ.
Bana vurması önemli değil yani.
Kepçeye de. Bak ablası artık bu kepçe diyebiliyor. Kepçeye de oğlum. Düzgün söyle.
Kepçe. Sen şey de bakayım.
Anne ver, anne ver, anne ver, anne ver.
Bundan sonra Tamam bundan sonra videolar böyle açılsın mı? Göktü. Tamam vereceğiz vereceğiz. Bana bak bir bana bak. Merhaba yapacağız bir. Merhaba yapacağız vereceğiz. Hadi bir kere merhaba de.
Güle güle güle.
Merhaba.
Düzgün söyle düzgün. Bundan sonra videolar böyle açılacak arkadaşlar. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Merhaba.
Hadi söyle. Hepinize merhaba de. Hepinize merhaba de. Hepinize merhaba de. Göktuğ.
Demiyor. Annemin hayaller suları işte.
Evet hadi. Her neyse.
Ağlayan bir o doktor.
Evet. Bu kadar. <laughs> Kısacık bir Göktuğ'la mücadele videosu sonrası yorgun düştük dövüşmekten. Şu an bir su molası birazcık mayışma.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl olur öyle oğlum?
Umarım videomuzda <laughs> keyif almışsınızdır.
Yok dedem de. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlara bay bay yapmak ister misin?
Anne benden istiyorlar tabii.
Bay bay de.
Ya yemek diyorum, promosyon diyorum, ödül diyorum.
Öpücük at.
Öyle bakıyorlar yüzüme ben.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bass in your face.